Efendim herkese merhaba. Hayırlı akşamlar diliyoruz. TV100 ekranlarına hoş geldiniz. Profesör Doktor Mehmet Okuyan'la birlikte Kur'an'ın Yolunda programıyla karşınızdayız. Ramazan ayı boyunca her akşam bir cüzü işliyoruz. O cüzde öne çıkan başlıkları ve mesajları anlamaya, idrak etmeye ve aktarmaya gayret ediyoruz. Mehmet Hoca ile birlikte 25. cüzden bahsediyor olacağız sizlere. Peki 25. cüzde ben her bölümün başında biliyorsunuz hangi sureleri içerdiği bilgisini veriyorum. Fussilet suresinin 47. 54. ayetine kadar, yani Fussilet suresini bitiriyor 25. cüz. Şura suresinin tamamı, Zuhruf suresinin tamamı, Duhan suresinin tamamı ve Casiye suresinin 37. ayet-i kerimesine kadar 25. cüz içeriyor. Yani çok fazla sure içeren bir cüz.
Evet.
Mesajlar da çok önemli. Ama ben ilk olarak Zuhruf suresinden başlamak istiyorum. Onun öncesinde Şura suresinde Allah-u Teala cinsiyetleri yalnızca kendisinin belirlediğinden bahsediyor. Bununla bağlı olarak Zuhruf suresinde de 19. ayeti kerimede Kur'an-ı Kerim'in, İslam dininin kadına bakışını aslında gösteriyor. Münafıkların kadına bakışının aksine.
Müşriklerin.
Müşriklerin, evet.
Şimdi tabi esasında Kur'an-ı Kerim indirildiği coğrafya ve indirildiği dönem itibariyle çok sıkıntılı bir yöreyi aslında muhatap alarak prensipler inşa etmiş bir kitap.
Hı hı.
Ben bu konuları düşündüğümde şöyle derdim. Eğer bu anlatılanlar Kur'an'da yer almasaydı, başka bir yerden bunlar bize aktarılsaydı ben bunlara inanmakta zorluk çekerdim.
Değil mi? O kadar dehşet verici.
Yani inanamazdım. Bunu nasıl yapar yani bir baba kız çocuğunu, üstelik annesine, çocuğun annesine hitap ederek bunu süsle, efendim saçlarını da tara, bunu dayısına götüreceğim deyip daha önceden kazdığı bir çukurun kenarına getirip çocuğu, kızını, kendi kızını o kuyunun içerisine atıp onu oraya gömüyor.
Dayısına götüreceğim.
Bunu yapıyor. Bunu Allahu Teala hani kız çocuğunun öyle yaşı hakkında bilgi vermiyor ama mesela Nahl suresinde diyor ki, Nahl suresinin bu konuyu anlatan ayet-i kerimeleri var. Kardeşlerime hemen yerlerini söyleyeyim. Nahl suresinde Rabbimiz diyor ki Surenin 56, 57, 58, 59, 60. ayetleri. Yani 16. surenin bu 56 ila 60. ayetler arasında anlatıyor. Diyor ki mesela ve yec'alûne lillâhil benâti subhânehu ve lehum mâ yeştehûne. Allah'a kız çocuklar isnat ediyorlar. Halbuki Allah çocuk sahibi olmaktan münezzehtir, uzaktır. Ve lehum mâ yeştehûne. Kendilerine kendi arzu ettiklerini tercih ediyorlar. Bir taraftan Allah'ı ilah olarak kabul ediyorlar, en üstün makamın sahibi olarak, ama kendi sevmedikleri, istemedikleri, kendilerine yakıştırmadıkları kız çocuklarını Allah'a nispet ediyorlar. Bu kız çocukları Allah'ın kızlarıdır diyerek kendi kızlarını Allah'a nispet etmiyorlar. Allah'ın kızları var diyorlar. Yani Allah'ın kızları dedikleri melekler. Melekleri Allah'ın kızları sanıyorlar. İşte Zuhruf suresinde ona değiniyor Allahu Teala. Diyor ki eşehidu halkahum. Yani bunlar meleklerin yaratılışına şahit mi oldular? Neye göre meleklere kız çocuğu muamelesi yapıyorlar? Allah'ın kızları diyorlar.
Hı hı.
Necm suresinin 27. ayette diyor ki Rabbimiz onları anlatmak üzere İnnellezîne lâ yu'minûne bil âhireti le yusemmûnel melâikete tesmiyetel unsa. Ahirete inanmayan bu adamlar meleklere kız isimlerini isim olarak veriyorlar. İşte o Lat, Menat, Uzza, Hübel gibi böyle isimler hep dişi isimlerdir. Yani kız isimleridir. Biz ona Arapçada müennes.
Ama putları değil mi bunlar aynı zamanda?
Putlar da tabi onların isimlerini işte kız isimleri olarak veriyorlar.
Ha?
Çünkü o putları melekleri hayal ederek kuğu kuşları şeklinde yapmışlar. Kuğu garanik diyorlar işte onlara. Kuğu kuşları. O kuğu kuşları şeklinde melekler sanki Allah'ın kızlarıymış ve o kızlar da kuş şeklinde hayal edilmiş. O kızları kız olarak düşündükleri meleklere hep kız isimleri veriyorlar. Allahu Teala diyor ki bu ne yaman çelişki. Hatta Necm suresinde elekümüz zekeru ve lehul unsa ifadesi var. Yani erkekler size de kızlar Allah'a mı? Bu ne biçim taksimat yapıyorsunuz? Bu yetkiyi kimden aldınız dercesine Allahu Teala onları kınıyor, aslında ayıplıyor. Şimdi Allah tabi İhlas suresinde anlatıyor ya, lem yelid ve lem yuled. Lem yelid, Allah kimseyi doğurtmamıştır. Yani Allah kimsenin babası olmamıştır. Dolayısıyla onun kızları da yok, oğulları da yok. Ve lem yuled ve doğurulmamıştır.
Doğrulmamıştır da.
Dolayısıyla Allah kimsenin çocuğu da değildir. Bunlar tevhid dediğimiz Allah'ı tek ilah olarak tanıtan mesajların Kur'an'da serpiştirilmiş örneklerinden birkaç tanesi. Şimdi Rabbimiz hem o günün Mekke müşriklerinin Kız çocuklarına bakışını deşifre ediyor ve bunu eleştiriyor. Hele o Nahl suresinin demin aktardığım ayet-i kerimeleri işte o 57, 58, 59, 60. ayetlerde çok sert ifadeler kullanıyor. Ondan sonra hem o günün algısının yanlış olduğunu gündeme getiriyor. Hem de oradan güne dair sonuçlar çıkarmamızı istiyor. Mesela bugün kız çocuklarını belki o günün Mekke müşriklerinin yaptığı gibi 7-8 yaşında diri diri belki toprağa gömmüyor bugünküler ama başka şeyler yapıyorlar, yapılıyor bugün. Yani belli çevrelerde mesela kız çocuğu neredeyse çocuktan sayılmıyor. Adama soruyorsun kaç tane çocuğun var? Adam erkek sayısını veriyor.
Erkekleri sayıyor.
Kızlar onlar başka diyor. Onlar gidecek diyor yani. Mesela bunu kızın annesi de söylüyor yani.
Evet.
Fark etmiyor. Yani sadece babalarla alakalı değil.
Gerçekten çok enteresan, evet.
Böyle bir böyle algı var. Başka bir algı daha var. O algıda da mesela bir hanımın kız çocukları oluyor diye
Hı hı.
işte onun kocası veya işte kocasının yakınları o kadının üzerine ikinci evlilik yapma arayışlarına girebiliyor. Yani bunun hep kızı oluyor, oğlu olsun diye bir başka evlilik daha düşünebiliyor.
Evet. Başka bir hanım alalım.
Veyahut da hiç kabahati olmamasına rağmen o kadının onun boşanmasını, yani evden dışarıya bırakılmasını düşünebilecek, uygulayabilecek şeylere getiriyorlar. Bu bugün yaşanan, 21. yüzyılda yaşanıyor bu. Başka bir şey daha yapılıyor. Mesela deniyor ki kız çocukları efendim mirastan pay almayacak.
Evet.
Almıyor bugün, alamıyor yani.
Evet.
Bırak alamıyor, isteyemiyor yani. Yani yöre yöre herkes bunu bilir. Benim şimdi yöre adı vermeme gerek yok yani. Kız çocukları
Ya da işte kıza bir veriyorsam oğlana iki veririm diyenler var. Bunun bir tık yumuşağı.
onu hiç olmasa versin gene Allah'a bin şükür. Onu versin, o da Kur'an'ın asgari olarak belirlediği bir hükümdür. Bu hiç vermiyor hiç. Yani bırak vermeyi. Kız çocuğu babasından miras payı istemeyi ayıp sayıyor yani. Bu bir kınama sebebi olarak gösteriliyor. Bunlar bugün yaşananlardır. Ben diyorum ki peki dün yaşanana göre kızını bir defa öldüren Mekkeli müşriklerini Allah en ağır ifadelerle kınıyor ki Tekvir suresinde mahşer diriltilmesinde bu fiili yapan babalara daha başka hiçbir soru sorulmadan O diri diri gömülen kız çocuğa hangi günahından dolayı gömüldüğü sorulacak ve o çocuğa değil tabii ki babası orada yargılanacak. Yani daha niye namaz kılmadın, niye oruç tutmadın, niye onu bunu yapmadın, bunlara hiç gelmeden o kız çocuğunu neden diri diri gömdüğü soruların başında yer alacak Tekvir suresinde.
Hocam neye inanarak gömüyorlar? Yani mesela bir uğursuzluk, hani bunun bir kaynağı var mı bize nakledilen?
Var var. Birkaç sebebi var.
Hani mesela kız çocuğu uğursuzluk getiriyor eve diyelim, sallıyorum.
Yok yok. Yok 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 öyle değil.
Ama bir taraftan da çok çok eşli olmak istiyorlar. Bir taraftan da kadınları, kızları gömüyorlar. Anlamadım yani.
Tabii o zaten anlaşılır bir şey değil. Bunda bir mantık yok zaten. Anlamamak normal.
Hı hı.
Bir kız çocuğunu niye öldürür bir baba ya? Bunun neyi anlaşılacak? Bu rızık endişesi, namus düşüncesi ve işte savaşta yardım edememe güya gerekçeler bunlardır. Tekraren söyleyelim. Yani bir haksızlık yapmama adına ifade ediyorum. O günün bütün Arapları böyle değil. Mesela şair Ferezdak diye bir ünlü bir şair varmış o zaman. Bunun dedesi Sa'sa'a diye bir adam. Bu Sa'sa'a denen adam Mekkeli müşriklerin kız çocuklarının öldürülmesine çok içerleyen bir duyarlılıkta olduğu için rivayet o ki birkaç yüzle ifade ediliyor. 100 diyen var, 300 diyen var. 300 veya 100 veya 50 neyse kız çocuğunu bedelini babasına vererek kurtarıyor yani. Öldürülmekten o kız çocuklarını kurtaran yiğitler de var toplumda yani. Hepsi öyle değil. Ama bir tanesi bile fazla yani. Bir toplumda kız çocuğunu diri diri gömen bir baba fazla yani.
Hı hı.
Bunu hoş görecek bir halimiz yok. Sen soruyu çok güzel toparlayıp sordun. Belki de bu soruyu ilk defa böyle soran biriyle karşılaştım. Bu Zuhruf suresinde anlatılıyor ya bu iş.
Hı hı.
Zuhruf suresinin kaçıncı ayeti? İşte 15. ayetinden itibaren 16, 17, 18, 19 filan burayı anlatıyor.
18, evet gidiyor. Hı hı.
Başka surelerde de var. Ama bunu hemen öncesindeki Şura suresiyle ilişkilendirmek iyi bir Kur'an okuru olmanın sonucudur. Şunu söylemek istiyorum. Şura suresinin o senin hatırlattığın 49 ve 50. ayetlerinde diyor ki Allahu Teala Lillahi mülkü semavati vel ard.
Hı hı.
Göklerin ve yerin egemenliği, hükümranlığı sadece ve sadece Allah'a aittir. Yahluku ma yeşâ. Allah dilediğini yaratır.
Hı hı.
Yehebu limen yeşâ'u inasen ve yehebu limen yeşâ'u zükûre. Allah dilediğine kız çocuk verir, dilediğine erkek çocuk verir.
Yani cinsiyetleri ben belirliyorum diyor Allah.
Yani cinsiyeti belirleyen kimin kız, kimin erkek çocuk sahibi olacağının kararını Allah veriyor.
Hı hı.
Ali İmran suresinde diyor ki Huvellezî yusavvirukum fil erhami keyfe yeşâ'u. Rahimlerde dilediği gibi sizi halden hale değiştiren odur yani. Allah yapıyor bu işi. İnsanların herhangi bir etkinliği yok. Ali İmran suresi 6. ayette. Bir şey daha söylemek istiyorum.
Hı.
Belki başlı başına bir gün konuşulsa belki yeridir ama saatlerce konuşulsa yeridir. Kısaca burada hatırlatayım. Bugünkü bilimsel verilerden hareketle söylüyorum.
Cinsiyeti erkek belirler.
Cinsiyeti belirleyen hücreler erkekten gelen hücrelerdir.
Yani onu Y kromozomu onda var çünkü.
Evet, kadında X kromozomu var, erkekte X ve Y kromozomu var. Bakın bu acayip bir Kur'an mucizesidir. Böyle bayılıyorum, Kur'an-ı Kerim'in böyle ayetleri var. Kıyamet suresinin son 4 ayeti bunu anlatır. Necm suresinin de 46-47. ayetleri olacak herhalde, bir yanlışlık yapmayayım diye ayet numarasına bakayım. Bunu anlatır. Bakın Necm suresi 45-46 ve Kıyamet suresi 37, 38, 39. ayetler. Cinsiyeti belirleyen hücreler erkekten gelen, erkekten atılan o meniden gelen hücrelerdir diyor Allahu Teala.
Ayet-i kerimede değil mi?
Ayet diyor bunu. Bu bir Kur'an mucizesidir. Yani Kur'an'a öyle burun kıvırıp da bu da ne biçim kitapmış diyenler bu iki ayete baksın yeter yani.
Bedevilere inmiş kitap. O dönemde çöle inmiş, evet.
Evet yani böyle çöl kanunu filan bilmem ne, böyle ayıp bir şey yani. Allah'ın kitabında ne sıra dışı bilgiler vardır. Dolayısıyla ayet-i kerime hem Şura suresinin 49-50. ayetleri, hem Zuhruf suresinin 16, 17, 18, 19. ayetleri, hem de Nahil suresinde, Meryem suresinde, Necm suresinde, Tekvir suresinde dolusuyla konunun geçtiği ayetlerde bu kadına çarpık bakışın aslında Kur'ansızlıktan kaynaklandığı gün gibi aşikardır. Kur'an'ın kadınla ve kız çocuğuyla alakalı en ufak bir problemi asla ve asla yoktur. Olamaz. Çünkü kız ya da erkek olmak kişinin kendi tercihi değildir. Bu Allah'ın kaderidir. Allah'ın kaderine teslim olmak ve yaratılışın nizamı, düzeni nasıl gidiyorsa ona riayet ederek bu hayatı yaşamak doğru bir yolculuk.
Şimdi Duhan suresine devam edeceğim ama bu mesele hassas ve önemli olduğu için bir soru daha sormak istiyorum bu konuyla ilgili.
Buyur.
Peki iki kadının şahitliğinin bir erkeğin şahitliğine eşit olma meselesi nedir?
Sen bunun cevabını biliyorsun ama ben onu ifade edeyim diye zorluyorsun.
Evet. Evet, evet.
Tabii söyleyeyim. Güya Peygamberimiz demiş ki haşa asla demiş olduğuna asla inanmıyorum. Öyle bir şey asla demiş olamaz. İşte kadınlara iyi davranın. Çünkü onlar yarım yaratıklardır.
Efendim sahabiler de demiş ki ya Resulallah bunların yarımlığı nedir? İki türlüdür güya demiş. Efendim bir akılları yarımdır, iki dinleri yarımdır. Allah Allah. Peki akılları yarımlığı nedir yani?
İmanları yani mi?
Dinleri niye yarım? Akılları niye yarım? Soru o. O da demiş ki güya işte bir iki erkeğin bir erkeğin şahitliği iki kadının şahitliğine denk değil mi? İşte bu onların akıllarının yarımlığındandır. Ya kardeşim. Ya kardeşim Hazreti Muhammed böyle bir şey der mi? Gözünü seveyim. Hem kadın erkekten yaratıldı diyeceksin. Hem de yani erkekle kadını böyle biri diğerinin yarısı gibi aktaracaksın. Yani birinciden sonra ikinci yaratılan mı daha kaliteli olur? Yani ikinci mamul bence daha kaliteli olur. Birinciye göre biraz daha geliştirirsin ikinciyi yani.
O mantıkla gidersen diyorsunuz.
Yani mesela ya biz öyle bakmıyoruz da yani bu çarpık bakışın bir anlamı yok. Şimdi bu bir de Kur'an'da geçiyor deyince hani o zaman bana dokunuyor bu. Çok felaket rahatsız oluyorum. Nerede geçiyor diyorum? Bakara suresinde geçiyor. Hangi ayet? 282. ayet. Okuyalım.
Açalım, evet. Hemen ben de açayım.
Okuyalım bakalım öyle mi diyor yani? Gerçekten öyle mi diyor?
Evet, bakalım.
Şimdi toplum 2 2 282.
285 miydi 2 miydi hocam? Evet, 282 hemen açalım.
O bir sayfanın tek başına bir ayet oldu. Karşı sayfa.
Maşallah şurası.
Evet.
Okuyayım mı? Siz anlatın.
O çok uzun.
Siz anlatın, evet.
Çok uzun ama ilgili yeri şu. Diyor ki Allahu Teala alışverişlerin yazıya geçirilmesi, kaydedilmesinin gereğinden söz eden bir ayet. Buna deyn ayeti derler, müdayene ayeti derler. Orada işte borçlandırmanın yazıya geçirilmesinin önemini vurguluyor. Diyor ki bu sadece yazıyla olmaz, bazen yazı imkanı olmaz, şahitler getirin. Vesteşhidü şehideyni min ricalikum. Bu alışveriş, konu alışveriş. Erkeklerinizden iki şahit tutun diyor. Niye erkek diyor? Çünkü o toplumda erkekler bu işi götürüyor. Yani kadınların nerede esamesi okunmuyor. Çok nadir örnekler var. Hazreti Hatice gibi ticaret yapanlar, ama toplumsal hayatta, gündelik hayatta ticari işlemleri hep erkekler götürüyor. Allah-u Teala da diyor ki erkeklerinizden iki tane şahit tutun. Sonra diyor ki feinlem yekûnâ raculeyni, eğer iki tane erkek olmazsa feracülün, o zaman bir erkek ve emre'eten, iki de kadın. Ama hangi bir erkek, hangi iki kadın? Mimmen tardavne mine şühedai, şahitliklerine razı olacağınız bir erkekle iki kadın. Peki niye?
Ama işte o eksilen erkeğin yerine iki kadın geliyor ya.
Diyor şimdi ama onu söylüyor ama şimdi.
Mahrem namahrem kalmasınlar diye mi acaba ikinci kadını?
Yok yok. Yok yok. Ya öyle bir şey demiyor da başka bir şey diyor.
Ha.
Diyor ki niye iki kadın?
Diyor ki bir defa herhangi iki kadın veya herhangi bir erkek demiyor. Yani şahitliğine razı olacağınız bir erkek ve iki kadın. Peki niye iki kadın bir erkeğe karşı? Diyor ki ayetin devamında en tadille ihdahuma, biri unutursa, şaşırırsa, çünkü çok meşgul oldukları bir alan değil, çok bildikleri bir alan değil, şaşırabilir biri. Biri şaşırırsa öbürü hatırlatsın, devreye girsin diye. Ben şimdi soruyorum, diyorum ki iki kişi var şimdi burada. Biri diğerin devreye girecekse birinin şaşırması lazım. Şaşırırsa biri, eğer şaşırmazsa zaten bir kadın bir erkek. Bir şaşırmazsa. Şaşırırsa biri değil öbürü devreye girer. Öbürü devreye girince birincisi zaten düşüyor. Çünkü onun dediği iş görecek yani. Diğerinin dediği iş göreceği için şaşırmazsa bir kadın, şaşırırsa ikinci kadın devreye girecek. Her iki durumda da şahitler bir erkeğe bir kadın kalacak. Asla bir erkeğe iki kadın şahitliği denktir demek değil bu.
Ama hocam biraz böyle yanlış anlamaya da meyilli. Neden biliyor musunuz? Şimdi bir tane erkek eksiliyor ya denklemden. Onun yerine iki kadın geldiği için tam oyuna iki kadın girmiyor ama bir tanesi yedek kulübede duruyor aslında hani günümüz tabiriyle.
Evet. Tamam. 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 Evet.
Ama yine de o boşalan yere iki kadın ikame getirildiği için demek ki 1'e 2.
İki kadın getirilmiyor. Getirilen, yani bu, yani sosyolojik olarak öyle değil miydi? Birinin çok iyi bildiği bir konuda öbürü biraz daha az biliyorsa az bilene takviye edersiniz.
Tamam.
Bunu tersine de çevirebilirsiniz.
Hı hı.
Yani kadınların çok iyi bildiği konularda iki kadının bir erkeğe değil de bir kadının iki erkeğe şahitliği denk kabul edilebilir. Kim daha iyi biliyorsa o artı durumdadır. Öbürü de ikisi bir araya gelip ikisi bir adam yapacak demek değil. Biri biliyorsa zaten o devam ediyor. Bilemiyor, şaşırıyorsa öbürü devreye giriyor.
Çünkü zaten diyorsunuz erkeklerin domine ettiği bir olay üzerine anlatılan bir şey bu.
Bir ortamdı. Evet öyle.
Yani müstakil bir hadise hakkındaki şahitlikten bahsediliyor.
Öyle. Evet, eğer böyle olmasaydı bak.
Hı.
Eğer bu dediğim gibi olmasaydı o zaman Nur suresi diye bir sure var Kur'an-ı Kerim'in 24.
Hı hı.
suresi.
Hı hı.
Orada zina iftirası ile alakalı bir bahis var. Bir bağlam var. Zina.
Hı hı.
Bir adam hanımına zina iftirasında bulunursa ne yapar diye. Bak, tabii evet.
Kocası eşine bulundu.
Kocası eşine zina iftirasında iddiasında bulunuyorsa ve yanında şahitleri de yoksa diyor ki Allahu Teala bak Nur suresinin 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ayetleri bunu anlatıyor. Nur suresi. Diyor ki vellezine yermûnel muhsanati sümme lem ye'tû bi erbe'ati şühedâe, o iftira atanlar 4 şahit getiremezlerse onlara 80 değnek vurun diyor. Ondan sonra diyor ki <clears throat> vellezine yermûne ezvâcehum ve lem yeküllehum şühedâ'u illâ enfusuhum. Kendilerinden başka kendi eşlerine zina iftirasında bulunup da şahitleri yoksa bir adamın, o zaman onun yapacağı iş dediğinin doğru olduğuna dair Allah'a 4 defa yemin edecek erkek. Yani hanımı zina yaptı diye şahit yok. 4 defa yemin edecek. 5. yemini <clears throat> yaparken de diyecek ki eğer yalancılardansam Allah'ın laneti üzerime olsun diye 5 defa yemin edecek. Hakim onun 5 defa yemin etmesini isteyecek. Sonra sözü kadına getiriliyor. Diyor ki Allahu Teala ve yedra'u anhel azabe en teşhede erba'a şehadatin billahi innehu leminel kazibin. Kadın kendisine isnat edilen suçtan kurtarmak için kocasının yalancılardan olduğuna dair 4 defa yemin edecek. 5. yeminde de eğer kişi kocası doğru söyleyenlerdense Allah'ın gazabı benim üzerime olsun diye yemin edecek.
İkisi de aynı yemin ettikten sonra kimin lafı geçerli kabul ediliyor?
Bir defa eğer bir erkek iki kadın oranı varsa gerçekten bu, yani ontolojik olarak böyleyse, yaratılıştan kaynaklı olarak iki kadın ancak bir erkeğe eşitse, burada erkek 5 defa yemin ediyorsa kadından 10 defa yemin etmesi beklenirdi. Öyle değil. 5'e 5 aynı yemini yapıyor ve 5'e 5 yemin yapıldığında da hakimin vermesi gereken karar kadının yemini esas alınarak karar verilir ve erkeğe iftira attığı için iftiracıya uygulanan 80 değnek ceza verilir. Şimdi evet esas alıyor onun üzerinden.
Demek ki kadının beyanını esas alıyor. İslam.
Şimdi böyle yani kadın, iki kadın bir erkeğe eşittir falan asla böyle değil. Yani ayetlere bakıldığı zaman bunun böyle olmadığı gün gibi aşikar yani.
Peki. Hocam son 3 dakika yine ben son 3 dakikalarda yeni konu açma konusunda çok mahirim, pek mahirim bu programda ama Duha suresinin 38. ve 39. ayetlerinde bir konuşalım istiyorum. Mahlukatların yaratılış amacı nedir?
Evet, şimdi çok nefis bir ayet-i kerime ikisi. Diyor ki Allahu Teala, benzer bir ayet de şeyde var. Enbiya suresinde var.
Ona da bir gönderme yapayım.
16 saat 27 ve Ali İmran 191 galiba.
Öyle diyelim. O yerin ve göklerin ve yerin bir amaçla yaratıldığını gösteren ayeti kerimedir.
Değil mi?
Bu benim asıl okuyacağım ayet şeyle ve ma halaknes semavati vel arda ve ma beynehuma la'ibin. Bunun benzeri Enbiya 16'da var. Ve ma halaknes sema'e vel arda. O sema orada tekil, burada çoğul. Gökleri ve yeri biz oyun olsun diye yaratmadık. Hani adam diyor ki bütün bunların ne anlamı var, ne amacı var? Her birinin bir amacı olduğunu 39. ayet söylüyor. Diyor ki ma halaknahuma illa bil hak. Biz yarattığımız her şeyi bir amaç ile yarattık. Her birinin bir amacı var. Ama velakinne ekserehum la ya'lemun. İnsanların çoğu bunu bilmiyor. Şimdi bununla alakalı o Ali İmran suresinin 190 ve 191. ayetlerini okumak lazım. O ayetlerde diyor ki İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Göklerin yerin yaratılışında ve geceyle gündüzün peş peşe gelişinde derin akıl sahipleri için nice deliller vardır ki onlar ayakta, yan yatarak, yaslanırken, otururken Allah'ı zikrederler ve göklerin ve yerin yaratılışı hakkında kafa yorarlar. Biruni diye bir alim vardır. Biruni kendi bilim yolculuğunu bu Ali İmran suresinin 190 ve 191. ayetinden hareketle başlattığını ifade ediyor. Ve diyor ki o Ali İmran 191'de Rabbena ma halakte hâzâ batıla. Ya Rabbi sen bütün bunları batıl olsun diye yaratmadın. Yaratılışın amacının, anlamının ne olduğunu anlayabilmek için bir yolculuk yapmak Kur'an'ın bizden istediği en önemli ev ödevleri arasında yer alıyor.
Ve akıl sahipleri için çok önemli dersler var burada.
Tabi ulul elbab diyor orada akıl sahibi diye tercüme ettiğimiz ifade. Ulul elbab, lüb kelimesi çekirdeğin özü demektir. Elbab onun çoğuludur. Ulul elbab derin akıl sahipleri. Yani işin özüne nüfuz edebilen akıl sahipleri için bunlarda nice dertler, nice dersler, nice ibretler vardır diye bunu bize bir ev ödevi olarak Allahu Teala veriyor ve insanların bu ev ödevi doğrultusunda çalışmalar yapmasını, amacın ne olduğunu keşfetmesini istiyor.
Pekala hocam, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. 25. Cüzünde öne çıkan bazı konu başlıklarını konuşabilmeye gayret ettik.
Evet.
Dilimiz döndüğünce ve vaktimiz yettiğince çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere.